Gelinlik mi giymiş?
Evet, şakır şakır göbekler atılarak düğün yapılıyor.
Ay hemen coşma istersen, hani görmedin ya.
Kızım duydum diyorum, duydum, telefonda duydum.
Yapmışlardır. Yapmışlardır Simoş. Ben de tam 3 kere özür diledim o Safiye'den. Tam 3.
Nasıl bir oyunmuş bu ya? Bir türlü bitmedi, düğün ne kadar yapılıyor.
Abi ne oyunmuş, kafayı yiyeceğim resmen. Şu hale bak.
Hay damat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sinan, gülüm, hayırlı olsun. Çok sevindik.
Sağ olun, sağ olun.
Ay aşk olsun oğlum, bu ne hal ya?
Anne ne bu?
Sinan, damatlığını giymemişsin. Ama sen de hemen her şeyi gör. Hiçbir şeyi kaçırma. Git sen oyununa bak. Allah Allah. Aslanım daha yeni gelmiş ayol. Gider giyinir.
Anneciğim sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın?
Aşk olsun sana ya. Bak yani el kızı bile senin gibi yapmadı, böyle surat asmadı.
Melih ablacığım, takıyı sungu gibi mi yapacaksınız yoksa gene damat masa masa mı gezecek?
Aman yok be yavrum. Zaten bir avuç insanız şurada. Sinan'ın bir damatlıklarını giysin. Gelir masalarınıza. Tamam canım.
Anne bir dakika bekle, hemen geliyorum. Rüzgar gelsene benimle. Rüzgar bu ne hal?
Keyfimden mi giydim? Ulaşamadık sana. O kadar insan gelmiş böyle ne yapacağımı bilemedim. Şimdi sen bana hesap sormayı bırak da ne yapacağız onu söyle.
Ne demek ne yapacağız Rüzgar? Anneme her şeyi anlatacağız o kadar.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Elbette gidip o düğünü basacağım.
Arkandayım.
Kızlar sakin.
Yeter. Ya yeter ya. Dede hasta dediler, tamam dedik. Şimdi kim kırılmasın diye yapılıyor, kim kırılmasın diye. Yani niye ben kırılıyorum, niye Pelin kırılıyor sürekli?
Ve Başak, o da çok kırılıyor. Onun da üstüne çok gidiyorlar.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Önce şey yaparız, gideriz düğünü basarız. Arkasından da gideriz o Safiye'ye benim söylemek istediğim şeyler var. Daha yüzüne karşı söyleyeceğim. Hadi.
Ay kızlar oturun oturduğunuz yere ya. Kimsenin bir yere gittiği yok. Allah Allah. Ben size olacağı anlatıyorum. Şimdi Sinan oraya çoktan gitmiştir, tamam mı? Olan biteni de anlatmıştır yani. Bu olayda bir noktayı koymuştur.
Öyle mi yapmıştır? Öyle yapmıştır, halletmiştir değil mi? Halletmiştir, halletmiştir.
E tabii yani. Sen de saçma sapan konuşma yani. Arayı yeni düzelttin zaten. Hayır, yani nedir yani? O kadar sık görmeyi verirsin, olur biter. Bak ben zaten küçük görümcemi bayramdan bayrama görüyorum yani. Nedir?
Diyorsun.
Yani.
Peki bu Sinan da damatlığını giydiyse?
Ay, ara kız Bülent'i. Hakikaten ara. Bak vallahi öyle bir şey varsa ben kendim götüreceğim seni oraya. Ara.
Ya Sinan. Ama aşk olsun Sinan'ım ya. Çocuğum sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana? Ha vallahi üzülüyorum anne.
Şöyle ana oğul dizleri yere vura vura bir zeybek oynamadan bırakma.
Bak şimdi.
Hafize teyzeciğim, daha sonra, daha sonra. Şimdi hiç vakti değil.
Ama bir söz ver.
İyi tamam söz veriyoruz canım. Bir giyinsin hele damatlığını yavrum da ondan sonra oynayacak. Ama olmaz ki.
Burada mısınız? İmam geldi, odayı aldım, sizi bekliyor.
Ay ben tamamen unuttum. Kafa kalmadı ki. <laughs> Sizin şimdi resmi nikahınız yapıldı ya. İmam nikahı farzdır. Çocuklar, bir de onu halledersek bu iş tamamdır. Ha? Hadi bakalım nikah.
Başak şu an hiç müsait değilim. Ben seni sonra arayacağım.
Ben orada bir düğün yapıldığını biliyorum. Ne oluyor? Hemen anlatacaksın.
Başak bak şu an gerçekten elim ayağım su içinde. Ben seni arayacağım sonra, tamam?
Eğer bana orada ne olduğunu anlatmazsan yemin ediyorum giderim Safiye'den böyle bütün dilediğim özürleri geri alırım. Yüzüne sayar dökerim.
Başak şu an nikahları yapılıyor. Ben seni arayacağım diyorum sonra. Hadi seni seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Kızlar biz oyun falan derken bunlar bildiğiniz evleniyorlar galiba.
Ben o düğünü basarım.
Ya kızlar biraz bir durup sakin mi hareket etsek ha?
Bir kere de tam olarak gaza gel ya. Bir kere de karart be şu gözünü. Gideceğiz, gideceğiz.
Hadi yürü.
Hadi ama bekletmeyelim adamı.
Üstüne önce damatlığını giymesi lazım ama.
Tamam da adam bekliyor şimdi bir an evvel.
Tamam da ama böyle de gidilmez ki oğlum.
Ay, bir zeybek oynasın da ondan sonra nereye isterse oraya gitsin.
Zeybeğe taktı. Ya önce bir giyinmesi lazım.
Hayır ama bence önce adam bekliyor şimdi. adamı
Tamam, Zeybeği oynayacak.
Ya yeter! Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne olur sen üzülme olur mu? O aslında oynamaktan pek hoşlanmaz da ondan. Ben şey yaparım, zeybek ben oynayacağım bak.
Ya, anne! Ya bırak şu zeybeği, bir beni dinle ya.
Sinan bir sakin ol.
Sen bir dur. Sen bir dur Rüzgar.
Tamam çocuğum, tamam. Sen sıkılma diye yavrum. Ya şey diyorum ben, dinliyorum ben seni.
Anne, biz evli değiliz. Biz evli değiliz.
Düğünü sevmiyorlar ya. Yani düğün istemiyorlar. Kendi aralarında onlar nikah yaptılar. Aslında istemiyorlar düğünde o...
Anne. Yok öyle bir şey. Biz evli değiliz. Bu evlilik oyunu sadece. Hepsi bu.
Düğün yemeği değil zaten. Yani bu bir akrabalarla da birlikte beraberce bir kutlama. Sen elbiseyi de giyme. Ya takım elbiseyi giymez damatlık.
Anne, annem, annem. Bak. Biz evli değiliz. Bu oyundu sadece. Yani Rüzgar'ın dedesi mutlu olsun diye yaptık sadece. Hepsi bu. Evli değiliz. Anne. Anne.
Rüzgar'ın dedesi. Rüzgar'ın dedesini mutlu ettiniz de oğlum. Bana ne yaptınız siz? Önce eşimin, dostumun, akrabamın önünde siz bana ne yaptınız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.